Maka saat 12 oldu.
Abi açmıyor ki Karlos ya.
Bünyamin de geldi.
Abi Bünyamin Litvanya'ya uçacak. Gerçekten hiç vaktimiz yok ya.
Abi sakın bunlar böyle içeri girip parayı falan halletmiş olmasın.
Yani mekanın kadınlar tuvaleti diye konuştuk ama.
Anlaşıldı. Derya, biz seninle bir şekilde oyalayacağız adamı. Çocuklar gözünüzü dört açın. Bahadır sana güveniyorum.
Ay.
Ah be Kaymak teyzeciğim ya. Ay kıyamam ben sana. İnsanın öz evladı böyle konuşur mu ya?
İnsan insanlığından utanır be. Ne öyle para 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 para.
Aman parası batsın. Zaten eşim öldüğünden beri evlatlarımın ikisi de istemediler beni. Kira gelirlerimi almaya geliyor da o sayede görüyorum yüzünü.
Peki Kaymak teyzeciğim başka bir paradan bahsetti galiba. O ne parası o?
Çok eski bir Osmanlı parası işte. Benim rahmetli büyük büyük dedem sarayda görevliymiş. Ondan kalma bir hatıra. Ama koleksiyonerler de o paranın peşinde.
Koleksiyonerler de peşinde olduğuna göre tabii ki kıymetli bir para. E peki nerede Kaymak teyze bu para?
Nerede olacak evladım? Burada, evde tabii.
Ya nerede burada evde ya? Bütün gece aradık bulamadık.
Pardon Kaymak teyze, ne diyorsun? Karlos'cum ne?
Demek siz de o paranın peşindesiniz ha? Aa. Aa.
Mehmet Ali Güneş, çok memnun oldum Bünyamin Bey.
Buyurun. Kimliğinizi çıkarın. Çıkarın.
Mehmet Ali Bey. Pekala. Bize içki ve meyve getirsinler. Kusura bakmayın, çok vaktim yok. Uçağa yetişeceğim.
Tatile mi gidiyorsunuz? Ne güzel. Ne tarafı? Ben de geçen hafta Bodrum'daydım.
Torbada bozmuş.
Ya ben de öyle duydum.
Para nerede?
İçkilerimiz de geldi. <laughs> Para asistanım da fakat trafiğe sıkışmış, eli kulağında. Teşekkürler.
Kahretsin. Allah kahretsin, yok. Yok, yok, yok. Yaren hadi aç şu telefonu.
Ne kadar güzel bir koleksiyon. Bizim para da gelince artık eksik sayfa kalmayacak.
Tam 10 yıldır bu koleksiyon için çalışıyorum. Amerikalılar sürekli istiyorlar. Sat, sat diyorlar. Satmıyorum. Daha geçenlerde 80 bin dolar veren oldu, vermedim.
Sizin paraya ihtiyacınız mı var Bünyamin Bey?
Senin şu asistan nerede?
Neredeyse gelir.
Nereden biliyorsun? Sen benim kafamı buluyorsun? Ha? Şu telefonunu ver.
Ben arayayım.
Ver. Adı ne?
Derya.
Abi, bizim malı üreten kimya öğretmeni var ya, bacanağı narkotiktenmiş. Ne yapalım?
Tamam, onunla ben konuşayım. 5 dakikam var. 5 dakika.
Ne yapacağım ya? Ne yapacağım?
Kaymak! Teyze.
Ya Yaren neredesiniz? Ya öldük meraktan. Çabuk çabuk.
Al şunu al.
Kızım çok geç kaldık Yaren, çok geç kaldık.
Ay. Nefes alamıyorum ya ben.
Bakıyorum. Asistanınız gecikmiş. Gidelim beyler.
Bünyamin Bey, o yönde trafik açıkmış. Çok rahat yetişirsiniz uçağa.
Seni hiç gözüm tutmadı. Bana bu adamı araştır. Hadi gidelim.
Bünyamin Bey, Bünyamin Bey, bakın o paradan sadece bir tek banknot kaldı ve başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Çok uzattın. Hadi gidelim.
Ah, işte Derya asistanım da geldi. <laughs>
Efendim. Efendim. Efendim çok özür dilerim. E5'te kaza vardı. İnanın koşarak geldim. Ya.
Peki para?
Para. Buyurun.
Sonunda.
Evet. Sonunda.
İşi yetiştirdik de yemin ediyorum benim içim şişti Karlos. Ben çok üzüldüm Kaymak teyzeye ya.
Olmaz olsun öyle evlat, olmaz olsun.
Aa, demek siz de bu paranın peşindesiniz ha? Aa, herkes paranın peşinde. Para para. Baksana oğlum bile doğum günümde bana para için neler etti.
Allah belasını versin bu paranın. Gözü kör olsun inşallah.
Ya Kaymak teyze, biz arkadaşımızın babasını kurtaracağız. Yoksa biz öyle insanlar mıyız?
Bak evladım, parayla çok güzel bir ev satın alabilirsin. Ama sıcak bir yuvayı satın alamazsın. Parayla saat alırsın. Ama geçen zamanı geriye alamazsın. Parayla ilaç alırsın. Ama sağlığını satın alamazsın. Ah evladım ah. Bu hayatta her şeyi paylaşacaksın. Her şeyi. Değmez be çocuklar, değmez. Yalnızlık. Sadece bir tek yalnızlık paylaşılmaz. Her şey, her şey bu pis lanet para için ha. Bu pis para. Bu parayı icat edeni ben var ya, bir yırtayım da görsün o.
Kaymak teyzeciğim, Lidyalıları yiyeyim ya, sana bir şey olmasın. Gelme kendine. Al şunu al.
Yo yo yo, yırtacağım, ver o parayı bana.
Sen zahmet etme Kaymak teyze.
Ay.
Ben yırtacağım bu parayı, ben yırtacağım.
Karlos! Ferdi'yi düşün. Kahküllüyü, Kando abiyi rica edeceğim ya. Gözyaşlarına kurban olurum.
Kaymak teyze bak. Bizim bu arkadaşımızın babasını kurtarmamız lazım. Sen zaten yırtıyordun bu parayı. Ha yırtmışsın, ha biz almışız. Ne olur hakkını helal et ya.
Helal olsun, helal olsun.
Ay kurban olurum Kaymak teyzeme, bir de doğum günü bugün. Kıyamıyorum, çok ağlıyor.
Güzel. Buyurun.
Beğendiğinize göre biz de ödememizi alalım, siz de uçağınıza yetişin.
Tabii ki. Biz ne kadar demiştik size?
10.000.
10.000. Yalnız beni beklettiğiniz ve biraz da telaşlandırdığınız için %50'sini keselim.
5.000 ödeme yapalım.
Öyle mi? Ve bu sayede biz de sizi tanımış olduk.
Hı hı. Ödemesini yapın, gidelim.
Abim bey, acaba bizi de oraya atar mısınız? Araba trafikte kalmış da.
Havaalanı yolundan geçiyoruz biz de. Hı?
E peki, buyurun.
Buyurun. Buyurun. Trafik numarasına geçiyoruz. Herkes hedeflediğimiz ışıkta bulunsun.
Anlaşıldı abi. Tamamdır. Hadi gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?